Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir lezzet olan sosyete mantısı yapacağız. İsterseniz akşam yemekleriniz için, isterseniz de gün sofralarınız için çok güzel bir alternatif bence. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, mantımızın içini hazırlayarak başlayalım. Karıştırma kabıma yaklaşık 300 gram kadar kıymamı aldım. Toplamda 4 adet yufka kullandım. 4 yufkaya görmüş olduğunuz kadar kıyma tam yeterli geldi. Şimdi üzerine 2 adet küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarınız küçükse 3 tane de doğrayabilirsiniz. Evet, soğanımı da ilave ettim. Şimdi tuzumu, karabiberimi ve pul biberimi ekliyorum. Acılık seviyesini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, baharatlarımı da ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar da su ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi yarım çay bardağı kadar daha su ilave etmek istiyorum. Toplamda 1 çay bardağı su kullanmış oldum. Tüm malzemelerim iyice karışana kadar içimi güzelce yoğuruyorum ve mantımızın içi hazır. Mantımızı yapmaya başlamadan önce üzerinin sosunu da hazırlayalım. Daha sonra bizim için çok büyük kolaylık olacaktır. Bunun için küçük bir tavama 1 yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağından daha az sıvı yağımı alıyorum. Ve şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Dilerseniz domates salçasıyla da karıştırabilirsiniz. Şimdi sotelemeye başlıyorum. Yağla beraber salçamı 1-2 dakika kavurdum. Şimdi üzerine pul biberimi de ilave ettim. Bu şekilde 1-2 dakika daha karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Evet, mantımızın içi hazır. En üstünün sosu da hazır. Yufkalarımıza süreceğimiz sosumuzu da hazırlayalım. Ondan sonra böreğimizin yapımına geçebiliriz. Bunun için bir kaseye 1 su bardağı su ve 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı aldım. Şimdi ikisini karıştırıyorum ve yufkalarıma sürmek üzere bir kenara kaldırıyorum. 4 adet yufkamın hepsini ben daha önceden 4'e böldüm ve hazırladım. Yufkalarım hazır, artık sarmaya başlayalım. 4'e bölmüş olduğum yufkalardan bir tanesini alıyorum. Hazırlamış olduğum su ve yağ karışımından fırçayla serpiştiriyorum ve daha sonra fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ve yufkamın geniş tarafını hazırlamış olduğum iç malzemeden bir parmak genişliğinde yerleştiriyorum.
İki tarafını içeriye doğru kapatarak ileriye doğru sarıyorum. Daha sonra gül böreği şeklinde kıvırıyorum ve sosyete mantım hazır. Tüm yufkalarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Evet, tüm sosyete mantılarım hazır. Şimdi üzerine fırçayla sadece sıvı yağ sürüyorum. Bu arada fırınımı çalıştırdım. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında mantılarımı pişirebilirim. Evet, mantılarım pişti. Üzerinin sarımsaklı yoğurdunu da hazırlamıştım. Şimdi hepsinin üzerine sarımsaklı yoğurdumdan koyuyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum sosu da koyduktan sonra sosyete mantılarım servise hazır. Evet, bugün de harika bir lezzet olan sosyete mantısı yaptık ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten çok lezzetli. İsterseniz tek başına akşam yemeğiniz olabilir, isterseniz de günlerinizde börek niyetine yapabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.